Robert Frost, Gidilmeyen Yol. Sarı bir ormanda ikiye ayrıldı yolum. İkisinden birden gidemediğim ve yazık ki tek yolcu olduğum için üzgün, uzun uzun baktım görene kadar birinci yolun otlar, çalılar arasında kıvrıldığı yeri. Sonra öbürüne gittim. O kadar iyiydi o da ve belki çimenlik olduğu, aşınmak istediğinden gidilmeye daha çok hakkı vardı. Oysa oradan gelip geçenler iki yolu da eş ölçüde aşındırmıştı hemen hemen. Ve o sabah ikisi de uzanıyordu birbiri gibi, hiçbir adımın karartmadığı yapraklar içinde. Ah, başka bir güne sakladım yolların ilkini. Ama bilerek her yolun yeni bir yol getirdiğini merak ettim geri gelecek miyim diye. İç geçirerek anlatacağım bunu ben. Nice çağlar sonra bir yerde. Bir ormanda yol ikiye ayrıldı ve ben gittim daha az geçilmişinden ve bütün farkı yaratan bu oldu işte.